Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Yugoslavya Devleti günümüzde tekrar kurulsaydı nasıl olurdu ile ilgili bir video çekiyoruz. Hadi videoya geçelim. İlk olarak kuruluşuna bakarsak kendisi Avusturya Macaristan'ın Birinci Dünya Savaşı'nı kaybetmesiyle kurulan bir devlet. Arkadaşlar bu arada altta halı var. O yüzden baktım yani. Siz başka bir şey yüzünden sanmayın. Ayrılan devletler şunlar arkadaşlar. Hırvatistan, Slovenya, Bosna Hersek, Sırbistan, Kosova ve Karadağ ve Makedonya'dır arkadaşlar. Bu arada az önce gözüm gözükmediyse özür dilerim. En azından sesim geldi arkadaşlar. Ve ülkenin nüfusu 22 milyon 400 bin olurdu arkadaşlar. Yani hem gayri safi yurt içi hasılası 204 milyar Amerikan doları olurdu. Ve nüfus olarak 22 milyon 400 bin civarlarında olurdu. Bu da Avrupa'nın en fazla nüfuslu 8. dünyanın 57. ülkesi olmasıdır arkadaşlar. Bileceğiniz gibi. Ülkenin kendisi hem topraklarının genişliği 256 bin kilometre karedir arkadaşlar. Ve ülkenin ekonomisi 204 milyar Amerikan dolarıdır. Bunu iki kez söyledim bu arada. Yorumlarda sonra küfür etmeyin bana. Sonra askeri harcaması yıllık 2,9 milyon dolar olurdu. Bu da en fazla harcama yapan ülkeler bazında kendisine 50. yapardı arkadaşlar. Video bitmiştir. Abone olup bildirim zilini çalmayı, like atmayı ve yorum yapmayı unutmayınız. Bay bay.